Olur mu oğlum? Mesut komiser anında uçurur onu.
Desene o çili. Adamın namı bir avcı. Sen ne diyorsun ha?
Boş konuşuyorsunuz. Rıza baba her şeyin farkında.
Hiç de bile.
Bekle de gör. Ben de şeyleri bekliyorum. Murat'la Leyla'yı. Mahmut amca.
Acıktınız mı çocuklar? Alın bakayım.
Çok hoş değil aslında.
Neriman teyzeniz sizin için yaptı.
Eline sağlık Neriman teyze. Eline sağlık Neriman teyze.
Tabağa getirirsiniz sonra. Hadi. Afiyet olsun.
Yavaş Fettah, yavaş.
Yapma Neriman.
Nasıl yapmayayım Mahmut? Bir çocuğumuz olsaydı sen de böyle sokaktaki çocukları sevmek zorunda kalmazdın. Hep benim suçum.
Bu işin suçu olur mu? Ha? Allah'ın takdiri böyle. Kısmet değilmiş, ne yapalım?
Belki o kavgaları da etmezdik.
Bak şimdi.
Belki ayrılmazdık bile. Birbirimize cehennem ettik hayatı yıllarca. Ey güzel Allah, bir çocuk verseydin.
Çocuk vermedi ama seni verdi bana. Ha? Ben en çok buna şükrediyorum Neriman. Hı, canım benim. İyi ki geldin.
Demek ki bu yüzden Neriman teyze bize üzgün üzgün bakıyor.
O yüzdendir ya. Neden olacak? Çok istediler, yazık. Mahmut abi de Neriman abla da. Gitmedikleri doktor kalmadı. Vermeyince vermiyor işte güzel Allah'ım.
Çocuklar olmuyor diye mi küstüler acaba?
Bilmem niye küstüler. Ama eskiden evlerinde kavga gürültü eksik olmazdı. Elbet ondan olacak. Başka neden olacak?
Yazık ya. Bence de.
Amcam yine 8 tane çocuğu var. Nasıl bakarım ben bu kadar çocuğa diye hep yengeme kızıyor. Gitsek istesek ya bir tanesini al.
Fettah saçmalama.
Tövbe tövbe.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.